Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Son zamanların en çok konuşulan isimlerinden biri olan Hande Erçel'den 15 dakika rekoru sosyal medya çalkalandı. Kısa bir süre önce kardeşi, yeğeni ve arkadaşlarıyla gitmiş olduğu tatilden paylaşımlar yapan Hande Erçel hem bikini hem de maskeli paylaşım yaptı. Her şeyini tek paylaşan Erçel sadece 15 dakika içerisinde. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. Hoşça kalın.